Diyanetin desteğini almadığı sürece, Diyaneti fonlamadığı sürece, Diyaneti razı etmediği sürece hiçbir yönetim sisteminin ayakta durması mümkün değildir. Bundan dolayı Türkiye'de Atatürk'ten beri Diyanet kim gelirse gelsin desteklemiştir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, demokrasi isimli laikliğin kokuşmuş meyvesi demokrasi. Önce bir mukaddime yaptık. Kendimiz birkaç şey söyledik. Arkasından yazarın ön sözünden, girişinden kısa bir şeyler anlattık. Şimdi birinci bölüme geçtik. Dediğimiz gibi bu kitap üç kitapçıktan oluşuyordu. Birinci ve üçüncü bölümü değil, ikinci bölümü ki ikinci bölümün ismi, daha doğrusu ikinci kitabın ismi Laikliğin Kokuşmuş Meyvesi Demokrasi idi. Hamit El-Mukri tarafından yazılmış. Birinci bölümle başlıyoruz. Tek tek okuyacağız. Adım adım gideceğiz. Üzerinde duracağız inşallah. Ve kısa kısa, olabildiğince de kısa tutmaya çalışacağız derslerimizi. Demokrasinin tanımından başlamış. Arkadaşlar niye buradan başlıyor biliyor musunuz? Şimdi muhaliflerimizle hangi alanda konuştuğumuz zaman kavramlara keyfi manalar vermesi meseleyi tıkıyor. Yani adam diyor ki mesela bir muhafazakar lider Arap devletlerinden veya kendisine Müslüman diye bir muhafazakar lider laikliğin teminatı biziz diyor. Siz muhatabınızla konuşurken bakınız laiklik İslam'a aykırıdır, İslam'dan uzaktır, İslam dinine muhaliftir dediğiniz zaman karşıdaki diyor ki ama onunla şunu kastetti. Şimdi onun ne kastettiği önemli değil. İşte demokrasi en iyi sistemdir. Ya onunla şunu kastediyor, İslam'daki şurayı kast. Onun ne kastettiği önemli değil. Biz kavramları tanımlarız. Bu tanımlamada ya lügat önemlidir, ya kültür, o kültürde, o e, çıktığı kültürdeki manası ya da o kavramı ortaya atanların, ortaya atanların ıstılahi dediğimiz verdiği anlamlar. Bu anlamlar önemlidir. Yoksa o zaman anlaşmak, yani insanlar arası anlaşma mümkün değil. Yani uluslararası hukuk diye bir şey olması mümkün değil. Ee, insanlar arası anlaşma diye bir şey olması mümkün değil. Siz şunu söyleyebilir misiniz? Ben şunu yapacağıma söz veriyorum. Onu yapmadığınız zaman kardeş söz verdin ama söz vermekle ben bunu kastetmedim diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Bundan dolayı özellikle Arap dünyasında demokrasiyi olduğundan farklı göstermeye çalışanlar demokrasiye farklı kılıflar, farklı manalar, farklı tanımlar uyduruyorlar. Hani dün dedim ya bir önceki derste e, ne demiştik? Demokrasi e, şeytan yüzlü, pardon, demokrasi melek yüzlü şeytandır. Şimdi şeytanı insanlara melek gösterebilmek için kavramları tahrif etmek, kavramları değiştirmek, kavramları ters düz etmek, ters yüz etmeye çalışıyorlar. İşte bundan dolayı yazar öncelikle demokrasinin tanımıyla başlıyor. Aslı kendi dilimize ait olmayan bir kelimenin anlamını tespit edebilmek için en uygun ilmi metot o kelimenin ortaya çıktığı ilk yerdeki aslına dönmemizdir. Böylece hiç kimse kelimelere ve kavramlara keyfi anlamlar verme cüretine kalkışmasın diyor. Yani biz eğer bir kavram hakkında konuşacaksak o kelimenin ortaya çıktığı ilk yerdeki aslına döneceğiz. Ortaya koyanlar, bu kavramı ortaya koyanlar ne dediler? Böylece hiç kimse keyfi keyfi manalar üretmesin çünkü böyle üretiliyor. Adam diyor ki yani tamam başbakan demokrasi e, en uygun yönetim sistemidir. Biz demokrasiden asla vazgeçmeyiz dedi ama demokrasiyle o ne kastetti? Neyi kastetti bizi ilgilendirmez. Kavram olarak bunun manası önemli. Yazar devam ediyor. Demokrasi kelimesi aslen Yunanca bir kelimedir. Bakın burada bitiyor işte. Aslında mesele demokrasi kelimesi aslen nedir? Yunancadır. İleride söyleyeceğiz. Demokrasi Allah'ın kitabında indirdiği ve bize tavsiye ettiği bir yönetim şekli değildir. Demokrasi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize nasihat ettiği, veda haccında veya başka başka ortamlarda bize nasihat ettiği, bize tavsiye ettiği bir yönetim biçimi değildir. Demokrasi en hayırlı nesillerin kendisine sarıldığı ve insanlara da gelin buna sarılın dediği bir yönetim sistemi değildir. Yani demokrasi İslam'a, Müslümana ve Müslüman topluma ait bir yönetim şekli değildir. Hala niçin koşuyorsunuz demokrasinin peşinden? İşte durmamız gereken nokta burası. Evet, devam ediyoruz. Demokrasi kelimesi aslen Yunanca bir kelime olup demos yani halk kelimesiyle kratos, otorite, yönetim, idare kelimelerinin birleşmesinden meydana gelir. Demek ki Yunanca'da kratos, otorite, yönetim, idare demekmiş. Bu iki kelime ise halkın yönetimi, halkın otoritesi ve halkın egemenliği anlamına gelen bu iki kelimeden ise pardon bu iki kelimeden ise halkın yönetimi, halkın idaresi, halkın otoritesi ve egemenliği anlamına gelen demokrasi kelimesi türemiştir. O halde demokrasi neymiş? Halkın egemenliği, halkın dediği olacak. Halkın otoritesi, otoritede halk olacak. Yönetimde söz sahibi halk yani insan olacak. İşte bizim demokrasiye muhalefetimizin en temel sebebi budur. Biz yönetimde, idarede sadece Allah'ın sözü olacak diyoruz. Demokratlar hayır, yönetimde halkın çoğunluğunun dediği olacak diyor.
Biz yönetimde, demokraside Allah'ın vahyi ve Resul'ün sünneti olacak diyoruz. Onlar hayır. Demokraside onlar hayır. Yönetimde demokrasiye göre meclisin dediği, milletvekillerinin dediği, halkın vekillerinin dediği olacak diyor. Yani burada tartışma sadece ve sadece bir fikir tartışması değil, aslında bir din tartışmasıdır. Çünkü İslam dininin esasları ile demokrasi başından sonuna kadar muhalefet eden, yani muhalefet etmektedir. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim, şu size şunu söyleyeyim. Demokrasi, Kur'an'ın başındaki Elhamdülillahi Rabbil Alemin'in elifinden Kur'an'ın en sonundaki Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ve nas'taki sine kadar, eliften sin harfine kadar Kur'an'ın her bir harfine aykırı bir yönetim şeklidir. Devam ediyoruz. Böyle tanıttı. Peki bilindiği üzere Fransız ihtilaline kadar Batı dünyasında halkın üzerinde tek egemen güç kiliseler ve rahiplerdi. Doğru, özellikle Hristiyanlık dünyasında arkadaşlar çok eski, çok uzun yıllardan beri, yani öyle yüz yıl, iki yüz yıl değil. Mesela Tövbe suresinin otuz birinci ayetinde İttahazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben. Hahamlarını, haham dediği nedir? Din adamları. Rahiplerini, rahip dediği kimdir? Din adamlarını. Din adamlarını Rab, yönetici edindiler. Çünkü özellikle Hristiyan aleminde, özellikle Hristiyan aleminde yönetimde tek söz sahibi olan din adamlarıydı. Batılı idareciler arkalarına aldıkları kilise desteğiyle kendilerinin yeryüzünde Allah'ın birer vekilleri olduklarını iddia ediyorlardı. Yöneticiler aslında bugün de öyle, yani özellikle Türkiye'de veya e, halkı muhafazakar olan, halkında Müslümanların veya İslami hassasiyet olan memleketlerde yöneticinin yönetebilmesi için tek şartı vardır, dinin desteğini almaktır. Yani Türkiye'de diyanetin desteğini almadığı sürece, diyaneti fonlamadığı sürece, diyaneti razı etmediği sürece hiçbir yönetim sisteminin ayakta durması mümkün değildir. Bundan dolayı Türkiye'de Atatürk'ten beri diyanet kim gelirse gelsin desteklemiştir. Sol parti gelir destekler, sağ parti gelir destekler, liberal gelir destekler, iyisi gelir destekler, kötüsü gelir destekler. Herkesi mecbur desteklemek zorundadır. Ee, zaten bizim Türkiye'de Diyanet Teşkilatı'na olumsuz bakış açımızın sebebi de budur. Hakimlerin, otoriter güçlerin arzu ve keyiflerini e, İslam'a uygunmuş gibi gösterip halkı kandırmak, Diyanet'in görevi budur. E, demek ki geçmişte de böyleymiş.
Evet, yöneticiler halkın vekilleri olduklarını iddia ediyorlardı. Bu iddia ile insanların ağızlarını kapatıyorlar. İşte bugün olduğu gibi. Onların üzerinde de tam anlamıyla tahakküm kuruyorlar. Büyük bir zulümle zulmediyorlardı. İnsanların mallarına, topraklarına, kadınlarına ve evlatlarına göz dikerek onları bütün değerlerden yoksun bırakıyorlardı. İşte medeniyet dedikleri, Avrupa dedikleri, ilim, bilim ve sanatta gelişmiş dedikleri Avrupa'nın arkadaşlar, tarihine bir bakın, tarihine bir bakın. Öyle çirkin tarihleri vardır ki, bakın onlar özellikle Avrupalı araştırmacılar, bilim adamlarının işte e, İslam'a ve İslam tarihine saldırmalarının sebeplerinden bir tanesi de kendi kendi kokuşmuş, kendi çürümüş, kendi hiçbir değer, e, insanlığa hiçbir değer veremeyen tarihlerinin kapatmaya çalışmalardır. O kadar çirkin bir tarihleri vardır ki, o kadar kötü bir tarihleri vardır ki, insan onuruna, insan haysiyetine, insan şerefine aykırı ne varsa bizzat işledikleri, bizzat işledikleri bir tarihleri vardır ve onlar bu fiilleri, bu kötülükleri, bu zulmü işte Rönesans dedikleri, reform dedikleri, gelişme dedikleri, ilimde, bilimde, kültürde, fende, sanatta gelişme dedikleri dönemde, o dönemde işlemişlerdir. O çirkinlikleri gizleyebilmek adına ise İslam tarihine saldırmaya çalışırlar. Evet. Ee, halkın mallarına, açın Batı medeniyetinin tarihini birebir bir okuyun. Neler göreceksiniz neler. Halkın mallarına konmak, o derebey, derebeylik döneminde halkın kadınlarına romanlarda, romanlarda yani ben çok iyi bir roman okuyucusuyumdur. Romanlarda bile bu vardır. Yani geliyor, bakıyor istediği kıza, istediği kadına, evli olsun, bekar olsun, hamile olsun, hamile olsun, kucağında çocuğu olsun, karnında çocuğu olsun, genç bakire kız olsun, hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Yönetim dediği de sadece başbakan, işte yönetici onlar falan değildir, kral falan değildir. Mesela bir köyde e, koruyucu askerler varsa ya da e, devlete bağlı askerler varsa işte onlar yönetimi teşkil, yönetimi e, temsil ederler. Bir askerin, bir koruyucunun, bir süvarinin veya o günkü ismi neyse köydeki istediği kadını alıp istediği kadına sahip olması, istediği çocuğu alıp istediği çocuğu kullanması, bunlar geçer arkadaşlar. Bunların tarihlerinde geçer. Yani bunlar İslam'a ve İslami değerlere işte Rasulullah şöyleydi yok orta çağda demek yerine kendi tarihlerine bir baksınlar. Devam ediyoruz. Elbette ki bu zulüm bir müddet sonra büyük bir tepkiye neden oldu. Yönetim ile halklar arasında çatışmalar ve hatta savaşlar başladı. Yani yönetim din adamlarının din adamlarının yetkisini kullanarak insanlara zulmetmeye başlıyorlar. Zulüm hiçbir zaman uzun sürmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. İbn-i Teymiye'nin çok önemli bir sözü vardır. Kafir idareler Şeyi sürdürebilir. İdareyi, egemenliği, otoriteyi sürdürebilir ama zalimler asla sürdüremez. Çünkü ayette de geçiyor değil mi? Allah subhanehu ve teala İbrahim Aleyhisselam'a diyor ki ve iz cealnel beyte mesabeten linnâs ve emnâ vettehizû min makami İbrahim'e musallâ vahidnâ ile, bu ayetin üstünde on dokuzuncu on sekizinci sayfanın ortasında seni alemlere imam yapacağım diyor. İbrahim Aleyhisselam diyor ki kâle ve min zürriyeti. Benim zürriyetimden de imamlar, liderler, önderler yap. Allah subhanehu teala buyuruyor ki kâle lâ yenâlu ahde zalimin. Benim ahdime zalimler asla erişemez. Allah subhanehu ve teala zulüm ve zulüm sahiplerini yetki ve otoritede uzun süre tutmaz arkadaşlar. Kafir, kafir halkına karşı adilse, ne bileyim tabi adilse demeyelim de adil kelimesi bir kafir için kullanılmaz. Kafir halkına karşı zulmetmiyorsa, kafir halkının malına, mülküne, değerlerine göz dikmemişse bu otoritede, egemenlikte bir müddet gidebilir Allah'ın dilediği kadar, ama Allah zalimlere fırsat vermez. Elbette ki bu zulüm bir müddet sonra büyük bir tepkiye neden oldu ve yönetim ile halklar arasında çatışmalar ve hatta savaşlar başladı. İşte tam bu noktada filozoflar ve düşünürler kendilerince insanlar için en ideal yönetim sistemini belirleme adına işe koyuldular. Ve insanların yönetimi için kendisine demokratik düzen denilen bir sistemi ortaya attılar. İşte demokrasinin ilk ortaya çıkış öyküsü kısaca böyle olmuştur. Tabi arkadaşlar, yani demokrasinin, daha doğrusu laikliğin ve laikliğin sonucu olarak demokrasinin ortaya çıkışı bu kadar basit değildir. Ancak kitap avama yönelik olduğu için, yazar topluma yönelik bir şeyler söylemek istediği için olayın işte sosyolojik boyutunu, olayın işte kültürel boyutunu uzun uzun bunları anlatmadı. Anlatmaya da gerek duymuyor zaten. Anlatmaya da gerek duymuyor. Ancak demokrasinin çıkmasının sebebi bir yönetim sistemi arayışının neticesidir. Yani insanlar çok uzun süre bu şekilde yönetildikten sonra düşünürler, filozoflar ortaya çıktılar ve bir yönetim sistemi arayışına girdiler. Bu arayışın neticesinde ortaya demokrasi çıktı. Evet. Peki demokrasi, yani halkın iradesini hayata nasıl uygulayacağız? Şimdi Türkiye'de seksen milyon insan var. seksen milyonun iradesini biz nasıl uygulayacağız? Hayata nasıl geçireceğiz? Bir de böyle bir sorun var. Bu sorunu demokrasiyi hayatta uygulama metotları. Demokrasi zaman ve mekan farklılıklarına göre tek temel esasa, yani halkın otoritesine dayanmak koşuluyla farklı şekillerde uygulanmıştır. Demokrasinin kendince, kendi iddiasına göre vazgeçemeyeceği tek şey halkın idaresidir. Halkın iradesidir.
Demokrasinin vazgeçilmezi. Aslında bu bir fasafisodur. Yani bu bir safsatadır. Kitabın ilerleyen tarafında gelecek. Yani demokrasi hiçbir zaman halkın iradesi olmamıştır. Egemenlerin, parasa, küresel sermayenin. Tamam mı? Demokrasi bunların kölesidir. Yani demokrasi, demokrasi kendisi hür bile değildir. Demokrasinin kendi hürriyeti bile yoktur. Demokrasi kendi köle, köledir. Ve kimin kölesidir? Sermaye gruplarının kölesidir. Derin güçlerin kölesidir. Sistemi korumakla kendisini mükellef zanneden üç beş tane kodamanın e, kölesidir. Demokrasi bunların kölesidir. Ve bunlar demokrasi insanları kandırmak için kullandıkları e, bir sihirdir yani. Demokrasi böyledir arkadaşlar. Öyle anlattıkları gibi şöyle bu değil yani. Kesinlikle bu değil. Açın demokrasiyle ilgili ne kadar kitap varsa okuyun. Demokrasinin insanlara övülebilecek tek bir yüzü bile yoktur. Hiçbir yüzü yoktur. Ama dünkü derste de söylediğim gibi yani öyle bir göstermişler ki insanın akıllarını baştan almışlar. Olabildiğince çirkin, olabildiğince habis, olabildiğince pis bir şeyi yani nasıl bu kadar güzel gösterdiler, nasıl bu kadar vazgeçilmez gösterdiler. Bu da işte Allah subhanehu ve teala kafirlerden akıl nimetini alınca böyle oluyor. Demokrasi hayatta üç şekilde uyguluyorlarmış. Bir, doğrudan demokrasi. Bu demokrasinin en eski hali olup ne geçmişte ciddi bir şekilde uygulama alanı bulabilmiştir, ne de günümüzde uygulanması mümkündür. Demokrasinin en eski hali budur. Geçmişte uygulanmamış, günümüzde de uygulanması mümkün değildir. Doğrudan demokrasilerde yasama, yürütme ve yargı gibi yönetim alanlarının hepsinde halk hiçbir aracı olmadan görev almaktadır. Ancak bu iş gerçekten son derece meşakkatlidir. Zira insanların hepsinin ihtiyaç duyulan her meselede bir araya gelip görüş bildirmeleri halkın tamamının yetki kullanması mümkün değildir. Ancak fertlerin sayısı son derece sınırlıysa bu yetki kullanılabilir. Bundan dolayı demokrasinin bu şeklinin günümüz dünyasında artık hiçbir yeri yoktur. Yani mesela yüz kişilik bir köyde demokrasi uygulanabilir. Ancak bu da zordur. Yani yüz kişiyi bir araya toplamak, belli zamanda düzenli bir şekilde toplamak zor olabilir. Ee, belki bu şekilde doğrudan demokrasi kullanılabilir. Ama şu an Türkiye'de seksen milyon insanı bir yere toplamak, tamam yani şu teknoloji falan mümkün değildir. Bundan dolayı yazarın başta da dediği gibi doğrudan demokrasi ne kullanılabilmiştir, yani ne geçmişte kullanılmış ne de şimdi kullanılabilen bir şeydir. Temsili demokrasi. Bugün demokrasiyle idare edilen hemen hemen tüm ülkelerde demokrasinin bu şeklini görüyoruz. Temsili demokrasilerde doğrudan demokrasinin tersine halk yönetimi ve yetki kullanımını bir aracı yoluyla sadece bir kere belirli dönemlerde yapılan seçimlerde kullanarak yapmaktadır. Seçimlerden sonra artık yetki kullanımı halkın adına parlamenterler ve parlamento olarak bilinen kurul vasıtasıyladır. Yani şu an Türkiye'de işte başkanlık seçimine geçildi, başkanlık sistemine geçildi ama daha önce olduğu gibi Türkiye'de E, halk belli dönemlerde işte beş yılda bir, üç yılda bir, dört yılda bir belli bir dönemde gidiyor oy kullanıyor. Kimden yana kullanıyor? Şundan, şundan, şundan. En çok, içlerinden en çok, yoksa katılanların en çoğu değil. İçlerinden en çok oy alanlar sisteme göre parlamentoya gidiyorlar. Parlamentoda en çok milletvekili olan e, parti grup kuruyor. İşte e, yönetime geliyor falan ama bunların hepsi hikayedir arkadaşlar. Ben bunları yaşadım yani yirmi sekiz Şubat dönemini yaşadık. Dördüncü parti hükümeti kurdu. Birinci parti hükümeti kuramadı yani. Birinci parti hükümeti kurma yetkisi verilmedi. Birinci parti ile ikinci parti hükümeti kurdu. İki ay sonra hükümeti yıktılar. Yani demokrasiymiş, halkın çoğunluğuymuş. Bunların hepsi hikaye. Bunlar sadece teorik bilgiler ama e, temsili demokraside var olan neymiş kitaba göre ve demokratların iddialarına göre halk milletvekillerini seçer, parlamentoya gönderir. Parlamentoda bu milletvekilleri halkı temsil eder. Mesela muhalefet partilerinin hiçbir söz hakkı yoktur arkadaşlar demokrasilerde. Siz yüzde otuz beş ile meclisin salt çoğunluğunun e, salt çoğunluğunu elde ettiğiniz zaman geriye kalan yüzde altmış beşe hükmedersiniz. Oylama yaparsınız. iki yüz yetmiş altı milletvekili bir şeye karar verdiği zaman iki yüz yetmiş dört milletvekilinin ne dediği hiç önemli değildir. O iki yüz yetmiş dört milletvekilinin halktaki karşılığı yüzde altmış, yüzde altmış beştir. iki yüz yetmiş altı milletvekilinin halktaki karşılığı ise yüzde otuz beştir. Türkiye A K P iki bin iki seçim, iki bin bir seçimlerinde bunu yaşadı. yüzde otuz beş ile salt çoğunluğu geçti A K P. yüzde otuz üç mü yüzde otuz beş mi neydi? Yani bunlar hep yaşandı. Velhasıl kelam demokrasinin, yani demokrasi iddiası sadece kitaplarda olabilecek, pratiğe hiçbir şekilde yansımayacak bir iddiadır. Demokrasi öyle bir yönetim sistemidir ki koymuş olduğu ilkelerin, koymuş olduğu ilkelerin toplumda karşılığını bulması mümkün değildir arkadaşlar. Kesinlikle. Mümkün de olmamıştır zaten. Bir de yarı doğrudan demokrasi. Demokrasinin bu şekliyle kısmen doğrudan demokrasi ile temsili demokrasinin bazı noktalarda birleşmesine oluşur. Bakalım neymiş? Yarı doğrudan demokrasilerde temsili demokrasilerde olduğu gibi bir temsil kurulu olmakla beraber halkın da doğrudan demokrasilerde olduğu gibi aracısız olarak kullanabileceği bazı yetkiler mevcuttur. Yani halkın da yetkileri mevcutmuş. Halk o yetkilerini kullanırmış. Ben bilmiyorum bu nasıl bir şey. Demokrasi bölgeden bölgeye zaman değişimine nispetle uygulama alanında farklılıklar gösterse de genel olarak onun tatbik edilmesi bu şekildedir. Yani mesela Amerika'da da demokrasi vardır ama bambaşka bir şeydir. İşte Avrupa'da da demokrasi vardır, bambaşka bir şeydir. Libya'da da vardı arkadaşlar <laughs> demokrasi. Hep Kaddafi otuz beş yıldır, kırk yıldır Kaddafi alıyordu. İşte Suriye'de de vardı demokrasi ve hala var. Hala var olduğunu iddia ediyorlar. İşte yüzde doksan sekiz ile <laughs> tamam mı? Esad babası aldı, babası öldü, işte oğlu devam ediyor. Yani demokrasi böyle acayip bir şeydir.
Bir başka başlık yetmiş birinci sayfa. Laiklik ve demokrasi arasındaki ilişki dalın köküyle ya da kötü meyve veren bir ağacın meyvesiyle ilişkisi gibidir. Yani kök ile dal neyse, meyve ile ağaç neyse demokrasi ile laiklik de budur. Laiklik ağaç, demokrasi onun meyvesidir arkadaşlar. Bilindiği üzere laiklik dinin emir ve nehilerini bir kenara atarak siyasi, içtimai, iktisai, ahlaki alanların hepsinde dünyaya komuta etmeye çalışan küfür mezhebidir. Yani laiklik siyasi alanda din karışmayacak, din ayrı duracak. İçtimai alanda hayır, dinin söyledikleri kesinlikle olmayacak. İktisadi alanda din faizi haram mı kılıyor? Hayır efendim. Laikliğe göre dinin faizi haram kılması kabul edilebilir bir şey değil. Din fuhşu ve fuhuştan vergi almayı yasaklıyor mu? Evet. Ama biz laiz. Bundan dolayı dinin iktisadi hayatımıza hiçbir şey yoktur. Ee, geçerli yoktur. Ahlaki alanda hayır, devlet hiçbir zaman devlet hiçbir zaman dinin ahlaki gördüğüne ahlaki demek zorunda değildir. Mesela din bir şeyi ahlak olarak isimlendirir. Bir şeyi iffet olarak isimlendirir. Bir şeyi namus olarak isimlendirir. Ama laik ile laiklik de din karışamadığı için mesela dine göre bir kişinin içmesi, sarhoş sarhoş dolanması, bağıra bağıra yürümesi, sağa sola sataşması dine göre tamamen gayri ahlaki bir durumdur. Ama laik sistemde hiç kimse buna karışamaz. Hiçbir hukuk, hiçbir kanun yoktur ki sabaha kadar içip sağda solda dolaşan bir adama çevresini rahatsız veriyorsa o başka. Bunun içkiyle alakası yok. Çevreye rahatsızlık vermek başkadır. Ama sabaha kadar içen, orada burada gezen veya fuhuş yapan veya zina yapan, dinin gayri ahlaki dediği hiçbir şey laiklikte önemli değildir. Çünkü laiklik dini hiçbir işe karıştırmaz. Demokrasi ise devlet işlerinde, siyasi alanların hepsinde dinin emir ve nehilerini dışlayarak, vahyi esasları görmezden gelerek egemenliği, yüksek otoriteyi beşer üzerine tesis etme esasına dayanır. Yani demokraside de bu böyledir. Yani iki yüz yetmiş altı milletvekili, beş yüz elli milletvekilinin olduğu yerde iki yüz yetmiş altı milletvekili bir şey derse onların dediği olur. Onların dediği mesela şu an L G B T değil mi? Adamlar özgürlük istiyor. Ve bu haklardır demokrasiye göre. Adamların haklarıdır. Ben cinsiyetimi değiştireceğim diyor. Ben eşcinsel olacağım diyor. Demokrasi buna asla karışamaz. Din buna karışmaya çalışırsa demokrasi bunu ne yapar? Susturur. Bakın öyle olmuyor mu? Yani herhangi bir hoca cami hutbesinde veya bir dersinde ahlaki esaslardan bahsediyor.
Demokrat geçinenlerin hepsi hocaya saldırıyor. Niçin? Çünkü demokrasiye göre o ahlaki ilkeler aykırıdır. O ahlaki ilkeler aykırıdır. Evet. Bu noktada kapitalizm nasıl laikliğin iktisadi bir ifadesi ise aynı şekilde demokrasi de küfür mezhebi olan laikliğin siyasi ifadesi ve siyasi yüzüdür. Yani laikliğin siyasi yüzü veya siyasi ifadesi demokrasidir. Bundan dolayı laiklikle demokrasiyi birbirinden bağımsız düşünemeyiz diyor. Kitabın ortasında mı geçecek, burada mı geçecek tam bilemiyorum ama veya bu kitapta olması lazım. Bir bakalım ama bu kitapta olması lazım. Bilemiyorum, belki gelir. Şey diyordu. Laiklik, demokrasi laikliğin gayrimeşru kızı ve onun kötü bir meyvesidir diyordu. Ben Arapçası onu hatırlıyorum ama nerede oluyor bilmiyorum. Peki arkadaşlar, belki biraz uzun oldu ama güzel oldu. Bu kadar yeterli olsun. Arkadaşlar bunlara çalışın, bunları öğrenin ve bunları devamlı anlatın. iki bin yirmi üçte Türkiye'de yine bir şirk. elli altmış milyon insan şirke koşacak. Bir kişi, iki kişiyi bu büyük şirkten kurtarabilirsek bize ne mutlu inşallah. Peki hepinize Allah'a emanet ediyorum ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.